Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni konumuz olan bireysel farklılıklarla karşınızdayız. Derslikle birlikte oluşturmuş olduğumuz üçüncü test sorularını az sonra birlikte çözmeye başlayacağız. Umarım keyifler yerindedir. Bizlere yazabiliyorsanız yorumlar kısmında anlamadığınız yerleri de yazıp sorularınızı e, bu sayede bize ulaştırabilirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz, öğretmen tahtaya bir bilgi yazmış. Bakalım. Yukarıda verilen bilgiye göre boşluğa getirilebilecek uygun kelime aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bireyin kendini karşısındakinin yerine koyarak düşünüp karşısındakinin hissettiklerini anlamaya çalışmasına biz arkadaşlar tabii ki empati adını veriyoruz. Bunu zaten biliyorsunuz. Empati sahibi insanlar duyarlı olurlar. Kendini e, böyle muhatabı kimse, arkadaşıyla sohbet ediyorsa ya da zor durumda olan bir insanın e, yerine koyar ve ben olsaydım acaba ne yapardım deyip o insanın hissettiklerini anlamaya çalışır. Bu sebeple cevabımız C seçeneği diyoruz. Saygı ve hoşgörü arkadaşlar birbirine yakın kavramlar. Yani birilerine bizim saygılı olmamız gerekiyor. Yani nasıl diyelim? Anlayışlı, nezaketli davranmamız gerekiyor. Kibar davranmamız gerekiyor arkadaşlar. Merhamet de acıma duygusuna yakın bir duygudur. E, Bu şekilde düşündüğümüzde cevabımız empati olmuş olacak. Öğretmenin tahtaya yazdığı bilgiye göre e, boşluğa gelmesi gereken en uygun kavram empati diyoruz. İkinci sorumuza baktığımızda ise arkadaşlar Sümeyye öğretmenin öğrencilerine saydığı özelliklerden kaç tanesi fiziksel özelliktir diyor. Arkadaşlar fiziksel özellik deyince aklımıza gelmesi gereken kavram, birine bakıyorsunuz o kişide gördüğünüz e, özellikler olmuş olacak. Yani dışarıdan bakıyorsun ve e, onda neler görüyorsun? Bu mesela saç rengi olabilir, saçlarının uzunluğu olabilir, gözlerinin rengi olabilir, boy uzunluğu olabilir. Birçok fiziksel özellik, bunları e, sayabiliriz. E, ama heyecanlı mı değil mi hemen anlamayabiliriz. Çünkü bu bir duygudur. Sinirli olması, merhametli olması falan bunlar fiziksel özellikler olmuş olacak. Futbol oynamak zaten bir e, fiil, yani e, eylem. Burada fiziksel özellik olarak bunu da sayamayacağımız için cevabımız dört tane olmuş oluyor. Bunlar fiziksel özelliklerden değildir. Cevabımız dört olmuş olacak D seçeneği olarak ve devam ediyoruz. Yani burada bu soruya tekrar geri dönecek olursak ikiyi de işaretleyebilir arkadaşlar. Çünkü bakın değildir demiş. Yani hangisi fiziksel özellik ya da işte bunlar, buradakilerden kaç tanesi fiziksel özelliktir gibi düşünüp ikiyi işaretleyen arkadaşlar da olabilir. Aman ha dikkat, değildir demiş sorumuz. Üçüncü soruya baktığımızda ise deprem bölgesindeki insanlara yardım etmek, kana ihtiyacı olan insanlar için kan bağışında bulunmak, engelli bireylere yardımcı olmak, yardımsever, hoşgörülü, böyle erdemli kişilerin yapacağı davranışlar sıralanmış burada. Yukarıdaki faaliyetleri yapmak durumlarından hangilerine katkı sağlar? Tabii ki birlik ve beraberlik duygusunu bu arttırır. Ama burada ne demiş? Azaltması demiş arkadaşlar. Aman dikkat, bu yanlış.
Empati becerisi kazandırması, evet, birilerine zaten yardım etmemizin sebebi kendimizi böyle empati yapıyoruz ya, kendimizi onun yerine koyduğumuz için böyle bir içimizde merhamet duygusu oluşmuş oluyor. Bu sebeple e, empati becerisi kazandırması yönüyle de bunlara katkı sağlamış olacak buradaki davranışlar. Duyarlılık oluşturuyor. Diğer insanlar da mesela bu konuda bilgi sahibi olmuş oluyor. Belki onların da yardımı dokunacak. Bu sebeple böylece bütün toplumu e, o konuyla alakalı belki çok büyük bir yardıma ihtiyaç var. Duyarlı hale getirebiliriz. Cevabımız iki ve üç diyoruz C seçeneği olarak. Hemen dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Dünyada yaşadığımız ülkede dini, ırkı, yaşayış tarzı birbirinden farklı insanlar bir arada yaşamaktadır. İnsanların birbiri ile benzerlikleri ve farklılıkları da vardır. Evet, olabilir. Farklı dinden insanlar, farklı dilden, farklı ülkelerden gelmiş olabilir. Yaşayış tarzları birbirinden çok farklı olabilir. Yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bütün insanların ilgi ve yetenekleri birbirinden farklıdır demiş. Evet, farklı olabilir. Aynı da olabilir, farklı da olabilir. Engelli bireylerin topluma uyum sağlaması çok zordur diyor. Burada bununla alakalı herhangi bir bilgi yok. Ee, yani engelli bireylerden de bahsetmemiş ve onların topluma uyum sağlaması çok zordur dememiz de yanlış. Bizim olabildiğince onların hayatlarını kolaylaştırıp e, böyle toplum içerisinde kendilerini iyi hissedecekleri şartları oluşturmamız gerekiyor. Benzerlikler ve farklılıklar hayatımızı renklendirir. Doğru. E, birlik ve beraberliği sağlamak için insanların birbirine saygı duyması gereklidir. Bunu da söyleyebiliriz. Cevabımız burada yanlış bir ifade olarak B seçeneği diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuzda Covid on dokuz pandemi sürecinde ara sıra evden çıkmayı, çıkma yasağı uygulanmıştır diyor. Evet, burada e, o süreci hatırlıyorsunuzdur sizler de. Yanlış hatırlamıyorsam siz daha o zaman okula gitmiyordunuz ya da yeni başlayacaktınız okula. Şimdi dördüncü sınıfsınız. Bu süreçte dördüncü sınıf öğrencisi iki kardeş Ece ve Efe eğitimlerine evden online olarak devam etmişlerdir. Ece evde ailesiyle birlikteyken çok mutlu olmuş, kendini geliştirmek için farklı etkinlikler yapmıştır. Efe ise evdeyken sınıf arkadaşlarını çok özlemiş, canı sıkılmış, mutsuz olmuştur diyor. Yukarıda verilen bilgilere göre hangi yargıya ulaşılamaz? Altını çiziyoruz, bakın olumsuzla bitirmiş soru kökü. E, pandemi dönemi insanlarda farklı etkiler ortaya çıkarmış mı? Çıkarmış. Yani Ece'de farklı. Bakın Ece ne oldu? Evde ailesiyle birlikte çok mutluydu. Ama Efe çok mutsuz olmuştu. Kardeşler de farklılıklara sahip mi? Evet, farklı, farklı durumlara sahip olabilir.
İnsanlar aynı olaya farklı tepkiler verebilirler. E, farklılıklar kardeş olmayı zorlaştırır diyor. Burada bu e, zorluktan bahsetmemiş arkadaşlar. Bu sebeple cevabımız D seçeneği ve zaten bu ifadeyi söylememiz de yanlış olur. E, yani burada kardeş olmak zor değil. E, bunun için e, yani insanlar birbiriyle anlaşabiliyorsa aynı ailenin içerisindeki insanlar, e, bunda bir sorun yok. Yani bu da zaten çok zor bir şey değil. E, sadece birbirimize olabildiğince yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Cevabımızı verdik ve devam ediyoruz altıncı soruyla. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye'nin güneydoğusunda on bir ili etkileyen büyük iki farklı deprem meydana geldi diyor. Bu depremler on bir ilde can ve mal kayıplarına sebep oldu. Depremlerin hemen ardından hem ülkemizdeki hem de tüm dünyadaki insanlar tarafından yardım seferberliği başlatıldı. Yukarıda verilen bilgiye göre deprem bölgelerine gönderilen yardımlarla ilgili olarak hangi yargıya ulaşılamaz? İnsanların ırkı, dini ne olursa olsun zor, zor günlerde birlik içinde olmak gerekir. Evet, bakın farklı farklı ülkelerden, dünyanın dört bir tarafından yardımlar geldi ülkemize. Ee, yani burada Hristiyanı var, e, Müslüman olanı var, Müslüman olmayanı var. Farklı dinlerden, farklı dillerden, ırklardan bir sürü insan yardım etti. Bu sebeple birlik, beraberlik içinde bunun altından kalkmaya çalıştık. Empati yaparak deprem bölgesindeki insanların yaralarını sarmalıyız. Evet, empati yapıp düşünüp ona göre elimden ne geliyor acaba deyip sorgulayıp ve e, o sorguladıktan sonra e, en iyisi neyse o yönde çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Yardım etmek gerekiyor. C seçeneğinde ise deprem bölgesindeki insanların yaşamları olumsuz etkilenmiştir. E, elbette e, olumsuz etkileniyor. Onların yaralarını sarmamız gerekiyor. Bu olumsuzluktan en az şekilde, en az hasarla, en az e, sıkıntıyla atlatmalarını sağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu da doğru. Ve e, deprem bölgesine yardımları sadece belirli kuruluşlar yapar ifadesi yanlış. Yani dünyanın dört bir tarafından gelen yardımlar oradaki halkın da tabii ki seferberliğiyle beraber e, bu yardımlar ihtiyaç sahiplerine ulaştırılabilir. Sadece mesela yetkili kuruluşlar sorumludur deyip hiçbir şey yapmadan uzaktan seyretmek de olmaz değil mi? Elimizi taşın altına sokmamız gerekiyor. Bunu da tabii ki idari ya da yetkili birimler kimse onların izniyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. E, cevabımızı verdik D seçeneği olarak ve devam ediyoruz. Son sorumuza geldik. Başarılı bir dördüncü sınıf öğrencisi olan Efe işitme engellidir diyor. Babasının tayini Afyonkarahisar'dan Kütahya'ya çıkınca orada yeni bir okula gitmek zorunda kaldı. Yeni sınıfındaki arkadaşları Efe ile arkadaş olmak istemediler. Evet, bir sorun. Ve Efe'nin derslerdeki başarısı gittikçe düştü. İşte arkadaş olmak istemediklerinde, bakın sizde de öyle olabilir. Sınıfınıza birisi geldiğinde, yeni bir arkadaş geldiğinde ona yardımcı olmaya çalışmamız gerekiyor. Bu bizim e, iyi bir insan olduğumuzu gösterir tabii ki. E bizim de yani kendi içimizde herkes kendinin iyi olduğunu düşünür değil mi? Yani gidip yeni geldi deyip arkadaşlık kurmazsak bak bakın bu arkadaşımızın e, derslerinde düşüşler meydana gelmiş değil mi? Birisi bundan olumsuz etkilenmiş oluyor. Yani böyle bir durum olsun ister misiniz? İyi insanlar bunları e, yani böyle önceden empati yapıp öngörürler ve bu durum ortaya çıkmasın diye o yeni gelen arkadaşa yardımcı olmaya çalışırlar. Sizler de eminim ki bu, bu tür öğrencilerdensinizdir. Bunun üzerine Esin öğretmen öğrencilerine Efe'nin durumu ile ilgili empati yapar mısınız dedi. Sınıftaki öğrencilerin Esin öğretmene verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir. Mert ne demiş bakalım hemen. Kendisi çalışabilir, biz de kendimiz çalışıyoruz demiş. Bu bir empati cümlesi değil maalesef. Zeynep yeni bir şehre ve okula geldiği için alışamamış olabilir. Onu anlıyorum. Hmm, bu bir empati cümlesi. Onu anlıyorum diyorsa demek ki kendini onun yerine koymuştur. Yardım edebilir Zeynep. Poyraz ne demiş? Oyun oynamak yerine ders çalışırsa daha başarılı olur. Hmm, bu da biraz böyle eleştiriyor gibi. Ayşenur ne demiş? Derslerine çalışıp başarılı olursa onunla arkadaş oluruz. Bu da şartlı bir e, durumla gelmiş. Bu da değil empati cümlesi olarak. O zaman yukarıda verilen bilgilere göre hangi öğrencinin verdiği cevap empati cümlesidir diyor. Tabii ki Zeynep'in verdiği cevap bir empati cümlesidir diyoruz ve sorularımızı böylece tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.